Esenyurt'ta İYİ Parti'yi niye tercih edecekler? Şundan dolayı, çünkü İYİ Parti'nin adayı Esenyurt'un öz evladı. Esenyurt'u çok yakından tanıyan, Esenyurt'ta yetişmiş, Esenyurt'un ta 86 yıllarından bu tarafa her kademesinde hem siyasi, ticari, sivil toplum örgütü başkanlığı yapmış bir kardeşleri. Ve Esenyurt'un sorunları bildiği kadar da Esenyurt'un sorunlarına çözüm üretmiş projeleriyle de donanımlı bir kardeşleri olduğu için. Burada önce Kars, Ardahan, Iğdırların bir feryadı vardı. İstanbul genelinde hemşerilerinin aday olamaması. Önce AK Parti'de bir küskünlük başladı ve akabinde de CHP'de de İstanbul genelinde Ekrem İmamoğlu tarafından bir operasyon yediklerini, Kars'ı, Ardahan'ı, Iğdırlı bir hemşerinin aday gösterilmemesi gibi bir feryat vardı. Bu arada biz hazırdık. Eğer bir aday çıkarmazlarsa, Esenyurt'ta hemşerilerinden bir aday olmazsa bir üçüncü yol açılmalı. Hazırdı o alan. Ya bağımsız ya da bir partiden aday olmalıyız diye bir durum vardı. Bunu ben söylemiştim. Söylediğimden dolayı da topun ağzında biz vardık, bize yüklendi bu görev. CHP'nin adayının hem Güneydoğulu hem de DEM tarzı ve DEM'in dayatmasıyla bir aday tercihine gidince bu sefer Esenyurt tamamen bir boşluk oluştu. Buradaki amaç ne? Biz Türkiye olarak 81 il buradayız ama amacınız burada sadece bütün partilerin adaylarını Güneydoğu'dan, Güneydoğu kökenli adaylardan oluşturdunuz. Tercih hakkımızı kullanamadık, kullanamıyoruz. Mecbur muyuz? O zaman sandığa gitmeyeceğiz diye feryat başladı. Aslan gibi Esenyurt'un yetiştirdiği, Esenyurt'u çok iyi bilen Kafkas Türk'ü, Türk milliyetçisi bir adayı da tercih edebilirsiniz. Ben varım dedim. Tercihsiz değilsiniz. Mecbur da değilsiniz. O tercih hakkınız biz olduk. Bundan dolayı Esenyurt'ta da ciddi bir algı var şu anda. Bize bir teveccüh var. Ve bence Esenyurt'un sürprizini İYİ Parti olarak biz yapacağız. Esenyurt'ta bir oyun vardı. Muharrem Yıldız İYİ Parti'nin adaylaşmasıyla, hatta aday ismi geçmeye başlayınca Ekrem İmamoğlu tarafından bir operasyon yedik biz. Şunu gördük ki İYİ Parti'yi Esenyurt'ta Ekrem İmamoğlu'nun arka bahçesi haline getirmişler. Çok kontrol edebilen, istediği zaman istifa ettirebilen, istediklerine başka bir söylem ve eylem üretebilen bir Ekrem İmamoğlu gördük. Ben adaylaşma sürecinde netleşmemişim. 40 kişilik bir arkadaşı istifa ettirerek Ekrem İmamoğlu ve CHP lehinde bir açıklama yaparak istifa ettiler. Benim adaylaşmamla birlikte de mevcut ilçe başkanı yanında birkaç arkadaşla bunlar da istifa ederek bir alan açmaya çalıştılar. İYİ Parti içine kümelenmiş Ekrem İmamoğlu kontrolündeki kriptoların bir kümelenmesiydi. Ben oyunu bozdum. Buradaki akıllarındaki oyun şuydu: eğer biz aday olmasaydık Bunların hazırlık ve hazırlık sonrasındaki hedefleri tam seçim aşamasında veya sıkıştıkları bir anda İYİ Parti eğer aday da gösterseydi, göstermelik de olsa İYİ Parti adayıyla birlikte komple Ekrem İmamoğlu'na veya CHP'ye geçilecek diye bir planları vardı. O planı bozdum ben. Ekrem İmamoğlu desteklenmesi gerektiği yönünde Sayın Meral Hanım'ın genel başkanlarının yanlış yaptığını, bunun doğru olmadığını beyan eden açıklamalarla bir açıklama yapıp istifa ettiler. Burada şimdi biz İYİ Parti ile birlikte Muharrem Yıldız'ın Esenyurt'taki algısı, Muharrem Yıldız'ın Esenyurt'taki siyasi karşılığı, hemşehrilerindeki karşılığıyla İYİ Parti'ye ciddi bir ivme kazandırdı. Ve korku da bunları sardı. Çünkü bunların hedefinde İYİ Parti'nin burada aldıkları 30-35 bin oyu direktmen oraya angaje edebileceklerini hesaplıyorlardı. İYİ Parti tamamen kendi hanelerine yazmışlardı. Şimdi bir kere en baştan baktığınız zaman İYİ Parti'nin oylarının onların hanelerine gitme ihtimalini sıfıra düşürdük biz. Birinci plan bunu bozduk. İkinci, bugün çalışmalarımıza baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nden yüzde belki de alacağımız oyların, bize gelen oyların %80'ini Cumhuriyet Halk Partisi'nden alacağız. Belki de %40'ını 45'ini biz AK Parti'den alacağız. Ama en fazla alacağımız yer Cumhuriyet Halk Partisi. Şu anda her şeyimiz hazır. Sahada gümbür gümbürüz ve bahsettiğimiz gibi herkes bekliyorlardı Muharrem ne yapacak diye. İşte Muharrem Esenyurt'ta herkesin konuştuğu ve hem sokak çalışmamız, herkes bekledi ki Muharrem Yıldız Türk milliyetçisi, İYİ Parti'de kendine yakın bir yapı. Burada sadece milliyetçi ve ülkücü ve Türk milliyetçilerden oluşan bir kadroyla yola çıkacak diye tam tersini yaptık. Bizim kadromuzda milliyetçi ve ülkücü sayısı çok az. Alevisi var, Türkmeni var, Lazı var, yani Kürdü var, vatansever Kürt de var bizde. Esenyurt'un bütün katmanlarından oluşan bir kadro kurduk. İnanç, mezhep, dildir ayırt etmeden sadece bir hassasımız vardı. Vatanımıza, milletimize ve bayrağımıza düşman olmayan herkes bizim listemizde bizimle birlikte çalışabilir, yol arkadaşlığı yapabilir dedik. Şu anda bizden başka hiç kimsenin listesinde böyle Esenyurt'un bu katmanlarını kucaklayan, birleştiren bir liste yok. Diğerleri bölgelere dayalı, bir yerlere dayalı liste hazırladılar. CHP içerisinde isimler çok gidip geldi. Türk kökenli, DEM'in desteğini alıp alamayacağıyla alakalı. O arada işte DEM destekli ve DEM'in önerdiği bir isim ama İmamoğlu'na yakın. Fakat DEM'in desteklediği bir isim olunca ben çok izlemedim ama geçmişi baktığınız zaman da sosyal medyada özellik Ve işte PKK'lılarla, örgüt tipleriyle hem konuşmalar hem de resimlerini paylaşıyorlar. Yani DEM'in adayı, DEM tarzı bir aday olduğu apaçık belli ve açıkladılar da zaten CHP'nin bugün Esenyurt'taki listesindeki meclis üyesi sayısının %50'si DEM'in, %50'si CHP'nin. Ciddi bir ortaklık var burada.
O zaman gizli ittifak var burada.
O ittifak kuruldu burada zaten. Açık açık burada. Açık şu anda Esenyurt'ta gizli değil.
Açık burada.
Çok, çok açık.
Hı hı.
Listelerine baktığınız zaman çok açık. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız? Çok eski Esenyurtluyum.
Ben de çok eski Esenyurtluyum. 41 yaşındayım.
Kaç yıldır?
20 yıldır da Esenyurt'taydım. Sonra Filizköy'lü oldum.
Ben senden biraz daha önceyim.
Tabii doğrudur yaş itibariyle de tabii.
Nasılsın? Evet abi. Nasılsınız? Hoş bulduk.
Belediye Başkan adayımız İYİ Parti'den Muharrem Yıldız.
Nasılsınız? Hayırlı işler diliyorum. Kaç yıldır buradasınız? Yeni geldiniz buraya da Esenyurt'u ne kadar? 99.
Sevgili Esenyurtlular, İYİ Parti Esenyurt Belediye Başkan Adayımız Sayın Muharrem Yıldız hepinizi en derin sevgi ve saygılarıyla selamlıyor.
Gençler kolay gelsin. Tanıyoruz. Oylarını istemeye
Esenyurt İYİ Parti Belediye Başkanımız adayımız Muharrem Yıldız.
Nasılsınız? Afiyet olsun. Kıymetli hemşehrilerim, ben
Güçlü başa güçlü hizmet bu kez oylar İYİ Parti'ye.
Bundan da 2 yılım var. Dediler ki emekli olamazsın daha önce Esenyurt'ta. Rakiplerin ikisi de emekli. Nasılsın? Ecem, Muharrem Yıldız. İyi misiniz? Efendim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ne aldınız?
Sizler nasılsınız?
Ne alıyorsunuz?
Merhabalar.
Merhaba kızım.
Alışveriş yapıyoruz.
Nasıl?
Bütçeniz yeterse inşallah.
Pahalı
Tamam.
Tanıyor musun Muharrem Yıldız?
Tamam, şu an çekimdeyim, sen IBAN at.
Demek ki Muharrem İYİ Parti'nin belediye başkanı adayı olmuş.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi sağ ol.
İstemeye geldim. Tanıtmaya geldim.
Muharrem Yıldız hepinizi en derin sevgi ve saygılarıyla selamlıyor, hayırlı işler diliyor.
Esenyurt'un özel Ben Kafkas Türk'üyüm. Karslıyım.
Muharrem Yıldız başka bir
86'dan bu tarafa Esenyurt.
Ben de Arnavutköy Seçim Koordinasyon Başkanıyım. Benim dayım ya oranın belediye başkanı adayı İsmail Yaşar. İYİ Parti'den. Dayı olur.
Ara yemek molası vereceğiz ya. Verir vermez. İlk önce Gazilerden sonra mı?
Ya onlardan önce gelsek de onlar da
Sevmesi gereken. Evet. Ama böyle büyük bir Esenyurt'ta başarılı. Doğru.
Nefes alınmaz.
Ne düşünüyorsun peki?
Allah hayırlısı diyorum abi.
Peki Esenyurt genelinde düşüncelerin ne? Burada mı oturuyorsun?
Ben burada oturmuyorum açıkçası. Ben Büyükçekmece'de oturuyorum.
Yakınsın.
Ama yani iş yerimin biri burada, biri de Mehterçeşme'de zaten.
Tamam, o zaman Esenyurt'sun abi. Buranın parasını kazanıyorsun.
Yani.
Buradaki insanlardan para kazanıyorsun.
Yani.
Esenyurt. Abi. Biz Esenyurt İttifakı'nın
Teşekkür ettim. Hoş geldiniz.
İYİ Parti adayı Muharrem Yıldız, Esenyurt'un öz evladı.
Hayırlı olsun.
Esenyurt'un 86 yılda bu taraf Esenyurt. Esenyurt'un sorunu çözmez. En genç sokağa gelecek, halka gelecek, geri gelecek. Neyse gelmeyeceğiz. Adam için dedi ki
Ha, Kurttepe'de.
He?
Kurttepe'de.
Gözleri bana benziyor değil mi? Biraz da sanki şey yap. Yok yok göz.
Var mı aile gene?
Hayır, ben inandım ve Esenyurt olsun diye o zaman gayret ediyordunuz ya, bağırıyordunuz da. O zaman bağırıyorlar ya, Esenyurt'un öz evladı olsun, bir tane aday istemiyoruz diyorlar. Esenyurt adayı. Ha öyle de küçük bardak ya.
Yok yok. Helal olsun. Emir bu genelde hiç
Olan birisi, Esenyurt'u yakın tanıyan birisi hangisi? Buna karar vereceksiniz. Bence bizi tercih edeceksiniz. Çünkü Esenyurt'un bu bahsettiğim arkadaşlardan birisi seçilirse 43 tane mahalle var. Emin olsun 5 yılda mahalle yapacak. Esenyurt'u seçecek. Bu Esenyurt'un geleceğimizi biz bunlara 5 yıl boş boşuna araştırın. Hakikaten tanısın. Bakın Kemal Deniz Bozkurt bir seçilemedi. Seçilememesine ve insanların buna tepki göstermesine seçim hakkı.
Altı muhabbetini bitirdikten sonra siz kendinize döndünüz, ondan sonra siz
Ben İYİ Partili değilim bak. Ben Partili değilim. İYİ Parti'den adayım sadece. Ben anladım.
İYİ Parti ben ona bakarım yani.
Anladım. Bak eyvallah. Biz Esenyurt İttifakı'nı kurduk. Neye göre kurduk biz? Esenyurt'ta dayatılan bir aday var. Adaylar var. Bunun itirazı var. Keyfi bir durum değildir bu. İnsanları getirmişler, bir kutuda koymuşlar, tercih hakkınızı bunlardan yana kullanın diyor.
Kardeşim, bükülmez bileğim, eğilmez başım. Aşığım yurduma burada doğmuşum, aşığım yurduma burada doğmuşum. Bizim Esenyurt oynar tenekeme, atan anan Muharrem'e, uçak balan Muharrem'e. Güçlü başkan, güçlü hizmet, bu kez oylar Muharrem'e. Güçlü başkan, güçlü hizmet, bu kez oylar İYİ Parti'ye. Pişirir kendini, çiftçi yapar atabiye, canım kurban Esenyurt'a. İşçi memur Muharrem'e, köylü çiftçi Muharrem'e. Güçlü başkan, güçlü hizmet, bu kez oylar Muharrem'e. Güçlü başkan, güçlü hizmet, bu kez oylar İYİ Parti'ye.
Muharrem Yıldız, Esenyurt'a reva görülen kaderi değiştirmek için geliyor.